Şimdi ben mi burada hemen suçlu oluyorum bir de?
Sen suçlusun tabii.
Gerçekten anlamıyorum.
Koyayım şakayı böyle. Bu nasıl şaka ya? Başka yapacak şaka mı bula- bulamadın? Başka kız mı yoktu? Başka insan mı yoktu da şaka yapacak insan?
Wake up to reality.
Bir doksan altmış derece vuruş.
Let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you.
Sonra da uçarsak.
Break, I ain't never, you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make friends. Yeah.
Hepinize merhabalar baklarım, bebolarım. Bugün sizlerle gene efsane ötesi bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle arkadaşlar biliyorsunuz geçen seferkisinde sevgilimi arkadaşlar kışkırtma şakası çekmiştik. Gerçekten çok tutulmuştu. Biz de bugün intikam almaya karar verdik. Bugün intikam günüdür gençler. Bugün niye intikam günü? Bunu da söyleyeyim size. Gençler biliyorsunuz ki biz normalde orada dört versus bir demiştik. Kız arkadaşlarımı çağırdım demişti bana. Bana yalan söylediydi orada biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Bugün de intikam günü. Bugün yani intikam günüdür. Nasıl intikam günü? Bugün sizlerle arkadaşlar ona ayrılma şakası yapacağız. Bakalım tepkisi neler olacak? Ne olacak? Çok merak ediyorum. Gerçekten diyorum. Hep beraber sizlerle beraber göreceğiz. Nasıl diyeyim size? Şimdi hani heyecanlıyım. Çünkü intikam günü bir yandan biliyorsunuz intikam soğukkanlı bir şeydir. Bir şeydir. Neydir? Bilmiyorum. Unuttum. <laughs> Neyse arkadaşlar dediğim gibi konumuzu fazla uzatmak istemiyorum. Efsane bir video olacağına inanıyorum. Like'la abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. O zaman hızlıcadan kızı ağlatmaya gidelim. Hadi bakalım. Aynen öyle, bak bakayım. Hadi go. Evet arkadaşlar, videoyu geçmeden önce e, bir şey daha söylemek istiyorum. Çoğu kişi arkadaşlar genellikle yorumlarda yazıyor. Abi Instagram hesabını Instagram hesabını versene diye. Arkadaşlar Instagram hesabını şöylecikten kısacıktan göstereyim. Instagram hesabım budur. Ördek nokta f f yazdığınız zaten çıkar. E, kafa vuruş videoları istiyorsunuz. Ondan sonra edit videoları istiyordunuz ya gençler. Bunların hep burada yani benim şeyde bulabilirsiniz. E, Instagram hesabımda bulabilirsiniz. Daha fazla uzatmayayım. Harbiden artık yavaştan videoya geçelim.
Merhabalar.
<laughs> Hoş geldin canımın içi. Geliyor mu sesim?
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun bir tanem? Bir tanem.
Hiç oturuyor musun?
Valla ne yapayım, ben de işte işten geldim. Senden ama bir şeyler konuşmam gerekiyor öncelikle. Fazla şey yapmak istemiyorum, zaman kaybetmek istemiyorum biliyorsun. Zaten yorgunum, işten geldim. Ee, <clears throat> bazı şeyler canımı sıkmaya başladı bizim ilişki açımızdan.
Biliyorum.
Bu durumu senden paylaşmak istiyorum artık.
Neden? Ne?
Yani olmuyor böyle, gitmez yani bu ilişki yürümez. Zoruma giden şeyler var. Mesela nasıl diyeyim sana? Akşamları işten geliyorum ben. Seni yine oyunda görüyorum. Bu oyunda gördüklerimde de kafaya takmışsın. Yok işte E C kasacağım, E C kasacağım, E C kasacağım falan. E C kasacaksın tamam mı? Hoş güzel de. Benden hiç ilgilenmiyorsun. Ben işten geliyorum, ilgisiz kalıyorum. Bir de oyun oynuyorsun üzerine. Bu da benim canımı çok sıkmaya başladı. Tamam oyun oyna, oynama demiyorum ben sana. Yine oyna ama çok oynuyorsun ve benden hiç ilgilenmiyorsun. Bu da benim zoruma gidiyor artık yani. Dayanamıyorum. İşten geliyorum. Bildiğin tek şey oyun oynamak. Yeter yani ya. Ama böyle yani ilişki yürütemem, kusura bakma hani.
kırmak istemiyorum seni ama hani diyecek başka bir şeyim yok. Ben açıkçası böyle devam ettiremem. Şey yapamam, devam edemiyorum.
Sana ne zaman ilgi vermedim ben? Evden dışarı çıkmadım biliyorsun.
Ha tamam, hani diyorum dışarı çıkamadığını ama bana hiç ilgi vermiyorsun abi, bu da zoruma gidiyor.
Başka yapacağım hiçbir şeyim yok.
Bir erkek dediğin bir ilişkide ilgi ister. Hani benim gibisini bulmuşsun, ilgi bile vermiyorsun, hani zoruma yapamam hani ben böyle devam.
Öyle olsun. <laughs>
Ciddi misin şu an?
Diyecek kelime bulamıyorum ki. Sen ne desem boş.
Ciddi ciddi misin?
E sen ciddi misin?
Ben ciddiyim yani. Yapacağım başka bir şey yok. Diyeceğim gerçekten bir şey yok. Çünkü zoruma gidiyor artık, dayanamıyorum bu durumlar. Yani bir tek sen üzülmüyorsun şu an, ben de üzülüyorum. Bunu isteyerekten de söylemiyorum sana ama hani diyeceğim gerçekten farklı bir şey yok o kadar yani. Kusura bakma.
Gerçekten inanamıyorum sana.
Diyeceğim ya, ya abi. <laughs> Oğlum biraz çok mu ağır oldu lan? Ne diyorsunuz vakaklar? <laughs> Oğlum ne oldu lan, birazcık ağır mı geldi? Ne etti vakak? Ama intikam kesinlikle güzel bir şekilde alındı sanırsın. <laughs> Oğlum kıyamam lan. Ağlıyor bir de ya. Aga be. Çok kötü bir şey. Neyse vakaklarım. Şimdi gidelim bakalım. Bir, onun şaka olduğunu söylemek istiyorum. Bakalım hele ne yapıyor bu? Gruba gitmiş hemen. Acaba Allah bilir ki kimin, kimin grubuna gitti ya bu kız. Üf. <clears throat>
Ya boş ver Ceyda, ağlama, kendisi kaybetti. Sen hangi yüzle geliyorsun hala bu gruba ya?
Ne oldu? Selamünaleyküm öncelikle. Bir dakika bir sakin ol.
Aleykümselam da ne demek ne oldu? Kız ağlıyor sabahtan beri senin yüzünden.
Sabahtan beri dediğin daha beş dakika olmadı ayrılalı.
Hiç fark etmez. Sen bu kızı beş dakikadır ağlatıyorsun ama o beş dakika ne kadar önemli. Sen bunun birinci, bilincinde misin? Bak bu birincisi. İkincisi, bir kızı ağlatmak o kadar kötü bir şey ki. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Ya abim bir dur, sakin ol, tamam reis sensin de. La bir dur bir, burada normalde şaka olacaktı bu ya. Şaka yapıyoruz bu burada.
Nasıl şaka?
Ya bildiğin şaka olacaktı bu ya. Hemen gitmiş zaten gruba girip sizin yanınızda mı ağlıyor? Yani bir şey diyemem yani, o kadar da gerçekten düştüyse gerçekten bir şey diyemem ama hemen yanınızda burada ağlayabiliyorsa ben de bir şey diyemem. Bu durum ya hemen girip de burada ağlayabiliyor mu sizin yanınızda?
Ağlamak düşüklük mü?
Ben olsam önce bir soruştururdum. Ne- neden ayrılıyorsun diye sorurdum. Hiç sormadı. Sorabilirdi. Niye sormuyor peki?
Bilmiyorum, o sizin aranızdaki mesele ama sen bu kızı demek ki gerçekten çok üzmüşsün ki ağlıyor. Yoksa ağlamaz, öyle bir insan değil o.
Ya, bir zahmet üzülsün yani, ayrılma şakası yaptım.
Bunun şakası olur mu sence? Hiç mi başka şaka bulamadın yani?
Yani başka...
Ayrılma şakası ne demek?
Ya ayrılma nasıl ne demek ya? Oğlum normal video yapacaktım işte. Ondan sonra gelecektim burada geri gönlünü alacaktım. Sen nereden çıktın? Araya anasını ağlattın yani, ortalıkta bir şey bırakmadın.
Ne demek ben nereden çıktım? Bu kız ben burada olmasaydım kimin yanında ağlayacaktı? Kime dert dökecekti?
Valla bilmiyorum artık yani, o kadar arkadaşı var. Normalde hiç kızlarla oyun oynamaz yani, erkeklerle oynuyor genellikle. Bilemiyorum artık. Dökebileceği çok erkek vardır belki. Yani diyecek başka bir şeyim yok. Ben şaka yapacaktım normalde ama olmadı yani. Diyebileceğim bir şey yok. O kadar ciddiye aldıysa hani gelip size sorabilirdi. İsteseydi sorurdu da. Şimdi ben burada hemen suçlu oluyorum bir de.
Sen suçlusun tabii ama.
Gerçekten anlamıyorum.
Sikerim böyle şakayı. Bu nasıl şaka ya? Başka yapacak şaka mı bulamadın?
Başka kız mı yoktu? Başka insan mı yoktu şaka yapacak insan? İnsan kız arkadaşına böyle bir şaka yapar mı ya? Bu kız sana böyle bir şaka yapsaydı sen ne yapardın?
Ya tamam da önce bir sorurdum ya. Vallahi bir önce sorurdum ya.
Ya ne demek so- Ya bir sus ya. Sizin gibi erkekler olduğu sürece bu kızlar hep böyle ağlamaya devam edecek, tamam mı?
Ya neden bu kadar çok boş yapıyorsun peki?
Şerefsiz.
Şimdi hani bunu diyecek bir laf hak etmedim ben sizin karşınızda. Bu kadar boş yapmanı açıkçası şey yapmıyorum. Kafanı da kırarım ha. Burada akıllı ol. Fazla bence açılma sen de.
Anlamadım. Olay bana niye dönüyor affedersin de?
Hayır, olay sana niye dönüyor değil amına. Burada en fazla konuşan aralarında sensin. Bakıyorum Maşa desin, sevgilim desin ses açamıyor daha. Ağlamaktan ses açamıyorsa ben ne yapabilirim? Selfie desen zaten Allah bilir ne yaptığı belli değil.
Sen bu kızın ağlamasıyla niye dalga geçiyorsun?
Ben ben dalga ben ben dalga geçmiyorum.
Ağlamaktan ses, ses açamıyor falan filan.
Ben doğru söylüyorum. Ben şaka yapacaktım. Olaylar ciddi yere kaçtı. Ben ne yapabilirim?
Yapma böyle şaka.
O zaman yapacak bir şey yok kardeşim. Ben burada bildiğin şaka yapacağım. Ne güzel intikamımı aldım. O da gitti o zamanlar benden gelip de önceki videolarımda dört kızdan gel dedim yanıma. dört tane yani dört diyorum. dört kişi geldiler. üç de erkekti. Ben ne yapayım? Üçü de erkek olunca ben de bugün intikam günü dedim. Sapladım yani. Var mı bir diyeceğin?
Ne kadar kindar bir insansın ya. Böyle bir şaka mı yapılır?
Vallahi kinler minler yok konuşuyorsan bilirsen gelirsin kurursun odanı. Aklını alırım senin de. Allah Allah.
Bekle lan, kuruyorum odayı, tamam mı? Bekle oğlum, sen kaşındın.
Hepiniz gelin. Hiç sıkıntı değil.
Geleceğiz. Sen bekle.
Kafana kafayı tamam gelin ama hiç sorun değil. Gelin, hepinizi bekliyorum. Ben tek kuruyorum diyor.
Yok ya, ne boş vere, dur.
Bu da dünden razı zaten.
Söyle söyle.
Selfie daha ses açamıyor. Ondan sonra gelmiş bu da direkt kuruyorum diyor. Ne kadar meraklısınız V S atmaya. Sizin bir Ha Allah Allah.
Kız müsait değil, Selvi'ye karışma.
Neyse. Kardeşim falan mı? Ablan mı?
Hayır, arkadaşım sadece. Seni ilgilendirmez.
Ha iyi. Peki.
Kuruyorum odayı, bekle sen.
Hadi hadi tamam ya. Seyir olun biraz ya.
Tamam, tamam.
Sıkıldım ya. Şimdi oyunumuz seriden hızlıcadan başlıyor. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz hep beraber göreceğiz. Daha işten yeni gelmişim. Allah çarpsın var ya, elim buz gibi, hemen şaka yapalım dedik. Şaka yaptık, olaylar çok ciddi alındı. Ben anlamadım niye böyle bir şey oldu. Ama şimdi hep beraber göreceğiz nasıl oynayacağız. Elim gerçekten buz gibi bu arada. Şu an daha hani adamları bırak, buz açamıyorum hızlı. Yani seyirlik yok yani arkadaşlar. Şu an yani resmen oy biri gitti. Bir dakika, onu aldık birini. Birini temiz aldık. Birini daha alabilirseydik çok güzel olurdu. Aha biri çok güzel kafa yedi. Biri çok güzel kafa yedi. Bir dakika, bunu alabilir miyim? Buradan. Abi, abi mermi gitmiyor. Çok kötü, bir dakika. Biri kafa yedi. Biri vallahi kafa yedi. Bir dakika. Onu bir dakika, buradaydı o. Tamam çok iyi, bunu aldık. Bir dakika. Ne oldu lan? Geçmemiz lazımdı. Aa! Heh tamam saydı. Hayret lan, bak baklar. Büyüyü bozduk lan. Oğlum büyüyü bozduk. <laughs> Bak baklar büyü bozuldu lan. Sonunda büyü bozuldu. Sonunda bir maç biz aldık. Allah'a şükürler olsun. İlk sefer yani. <laughs> Arkadaşlar ilk sefer bir maçı aldık yani. Şükürler olsun diyorum. <laughs> Başka bir şey demiyorum. Şu an şoklardayım. Hayretler içinde. Oğlum ilk maçı aldık. Vallahi hayret. İlk sefer ilk maçı aldık yani. Elim de buz gibi ha. Elim de buz gibi Allah'ıma. Oy! Çok güzel. Onu da aldık. Efsane bir vuruş daha geldi. Bakayım birini daha yakın. Oy, biri vektör çekmiş lan. Dur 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 dur. Bu vektör çekmiş. Sevgilime bak sen. Vektör almış kız. Bir dakika, burada işler var. Burada işler dönüyor. Bir dakika, buradan geç. Buradan dön. Dön. Arkama geçti.
First blood.
Aa, bir kafa yedi. Çok güzel kafa yedi. Oy, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunu da aldık. Şunu bir alabilir miyim?
Double kill.
Biniyor low. Abi taradık ya.
Triple kill.
Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel. Güzel. İki maçımızı aldık. İkinci maçımıza da geçtik. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Seri bir maç olmaya başladı. Anlamadım. Anlamadım. Gerçekten anlamadım. Seri olmaya başladık. Bakalım hayırlısı nasıl olacak hep beraber göreceğiz şimdi. One shot ayarımızın olmadığını fark ediyorum bu aralar. One shot gitmiyor çünkü fark ettiyseniz. Bayağıdır one shot oynamıyorum. Sadece U M P'ye yönelmişim arkadaşlar. One shot oynayamıyoruz şu anlık. Bilmiyorum ne olduysa yani kesinlikle hiçbir şekilde one shot ayarım yok. Bakayım burada birim bana deal mı deniyordu lan? Ben yanlış gördüm. Niye gelmiyorlar lan bunlar üstüme? Ben mi gideyim? Dur ben gideyim bari. Aa, buga soktular. Buga soktular. Lan buga girdim. <laughs> Arkadaşlar buga girdim. <laughs> Lan oğlum buga girdim lan. <laughs> Lan buga girdim. <laughs> Oğlum buga girdim ya. Hayır ya. <laughs> Oğlum ya. Çok değişik ya. Buga nasıl girebilirim ben orada ya? Çok saçma şeyler oldu az önce. Anlamadım oyun bug'ına yani. Gerçekten oraya bug'a girdik yani, sıkıştık yani bildiğiniz bug içerisinde. Neyse durun bakalım hayırlısı. Bu işte de bir hayır vardır. Resmen oyun bize karşı ya gençler. Allah oyun gerçekten bize karşı. Alalım artık. Hayırlısı neyse o olsun diyelim. Oy, birini aldım. Çok iyi, güzel. Çok güzel. Bir dakika, birini daha alabilirseydim. Bir dakika dur dur. One shotçı var onların bir tane. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar elim o kadar soğuk ki gerçekten diyorum. Nerede lan bu? Oy, kafası gitti onun.
Aa, arkadaşını mı kaldırıyorsun sen sen?
First blood.
Sen ne ol? Oy! <laughs> Oğlum ne yapıyoruz lan biz bugün? Bir dakika. Efsane. Oğlum efsane bir ayarımız. Oy!
Triple kill.
<laughs> Oğlum çok iyi lan şu an. Ayarımız var ya, efsane. Gerçekten güzel vuruyoruz. Hayır. Unuttuk ya. Oynamıyoruz vallahi. Elim buz gibi bu arada. Gerçekten elim buz gibi gençler. Oy! <laughs> Oğlum neler yapıyorum? Neler yapıyoruz? Öyle dur. Dur bakalım. Hadi lan sana da gider mi? Sana gitmedi. Bir dakika, buradan biri daha geliyor. Tamam, çok güzel. Aha. Gel buraya buraya buraya. Kaçma kaçma gel. Burada bir şeyler yapar mıyız? Hadi bak bakayım. Hadi göster gününü diyor bak bak. <laughs> Yazıklar olsun be oyun. Yazıklar olsun. O kadar vurduk az önce. Şimdi niye gitmiyorsun ya? Hop. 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 Hadi.
Triple kill.
<laughs> Oğlum efsane vurduk çocuğu ya. Çok iyi gençler. Çok iyi. Gerçekten efsane. Çok güzel. Aa, ne yapıyor lan burada? Dur anam babam dur. Neredesin lan? Gel lan. Ay! Aa! Dur çok kötü çok kötü çok kötü. Dur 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 dur. Dur bir kit basmamız lazım. Fena sinirlenmiş bunlar. Bunlar sinirlenmiş reis. Baba baba duvarları duvarları kırıyorlar. Bir dakika. Aa! Lan içeri girmiş. <laughs> Sen demek benim yanıma girersin ha. Sen çakal seni.
First blood.
Oraya da girdi. Çok güzel. Bir dakika. Bir dakika. Bum bum be. Anam dur bir dakika dur. Dur dur çok gaza gelmeyelim. Çok gaza gelirsek sıkıntı yaşayacağız. Bir dakika. Şöyle geç. O nerede? O da burada.
Double kill.
Bakalım bir gene bir doksan altmış derece vuruş. Efsane bir vuruş ya. Efsane bir vuruş. Oy birileri arkadan bakıyor. Bir dakika gençler. Bir dakika bir dakika. Evin içinde birileri var. Oy.
First blood.
Canım çok az. Canım çok az. Gerçekten canım az. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Kit basımızı basalım. Kit bas kit bas kit bas. Bir dakika. Bu işler karışıyor bir dakika. Çok iyi. Bir dakika bunu da aldık. Çok iyi çok iyi çok iyi bir dakika. Sana da uçarsak.
Triple kill.
Oy! Bir tane daha güzel bir vuruş daha geldi gençler. Mantar almayı unuttuk. Neyse dur. Dur bakalım. Hop bir tane. Sen bana değil mi deniyorsun lan? Ha? Ha çakal. Şöyle yapalım.
Oraya güzel bir vuruş daha geldi seyri. Oy dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Hocam bir dakika, bir dakika. Burada işler sıkıntıya bağladı.
First blood.
Bir dakika, benim buradan çıkmam lazım. Buradan çıkmamız lazım. Bunlar sinirlenmiş sanki. Oğlum bizi alana mı bırakacaksınız? Ciddi misiniz? Bunlar var ya fena şeyler yapıyorlar ha. Abi elim gitmedi ya. Elim buza gitmedi ya. Bir tık yükselteceğim sadece. Fazlası zarardır, unutmayın. Taramalık silahlar için arkadaşlar ateş oranlı silahlar güzel kafa gider ama yüksek sensitivity'yle oynarsanız. Aha bak birini gördüm. Biri geliyor. Hop. Oğlum öl lan. Gatman gel buraya. Senin kafanı uçuracağım dostum. Buraya geleceksin sen, illahi geleceksin.
First blood. Double kill.
Ne taraftan geleceğini sadece sorulur. Bir dakika. Oğlum adam göremiyorum. Oğlum aç da buzlarını aç, sıkıştım. Aa! Ne? Nasıl ölmezsin lan sen? Ana! Bir dakika. Abi on numara kafa yedin sen ya. Bir dakika buradan çıkın. Oğlum sen kaçışın yok ya. Senin kaçışın yok kardeş. Bak buraya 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 buraya.
Triple kill.
Oy tamam. Tamam bu işler böyle ya. Belki de vururuz ya, öyle demeyelim. Bekle bakın bir ifade deneyelim. Oo. Ananı satayım.
First blood.
<laughs> O kadar da değilmiş. Neymiş? O kadar da değilmiş. <laughs> Challenge koyalım. Öyle yapalım. Bundan sonra öyle yapacağız. Ananı satayım dur.
First blood.
Ay oğlum vurmaya başladılar lan. Abi şaka gibi drone drone göndermeye başladılar ya. Bu nasıl bir oyundur ya? Abi ayrımdan vazgeçmememiz lazım. Bir dakika bizim ben önümde niye bu var? Bir dakika. Benim önümde başka bir şey olması lazımdı. Bir dakika kafayı yiyorlar ama. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Adam eğlendi. <laughs> Bu ne yapıyor? Bu niye böyle geçiyor? Abo üç seviye mi yapmış lan o? Bir dakika abi, bir dakika. Çok sakıncalı. Çok sakıncalı. Bu kızlar sıkıntı abi ya. Vallahi bir dakika. Oha ya, oha ya. Oğlum ne biçim tarıyorlar ya. Ne biçim tarıyorlar ya. Oynamadım bak. Gerçekten hiçbir videomda bu arada M P kırkta hiç oynamadık. Benim bu arada ellerim buz gibi olduğundan dolayı tuşları da basamıyorum. Bazen şu an tuşlara basamazlık yapıyorum. Elim çok soğuk gençler. Efsane bir derecede elim soğuk. Yani oyuna elim soğuk olmaması değil de dışarıdan geldiğim için elim buz gibi, tamam mı? Tuşların üzerine bastığı zaman parmaklarım donuyor abi. Gerçekten yani parmaklarım... Oy! Çok güzel. Seni direkt aldık. Güzel. Şu tarayıcıların birini aldık. Bir dakika.
Triple kill.
Obo! Efsane bir vuruş. Efsane bir vuruş genç. Arkadaşlar maalesef ki ee, video hatasından dolayı buradaki sesi kaydetmemiş. Çok zoruma gitti ama gerçekten yapabileceğim bir şey yoktu. Bu yüzden bu seferlik affedin. İnşallah bir dahakine böyle bir sıkıntı çıkmaz. Gerçekten üzüldüm yani. Keşke buradaki ses kaydı da çıksaymış. Ee, şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizleri. Bakbaklıyorum sizleri yine. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın.